Engin. Gerçekten korkunç bir şey ya- yaşanmış.
Gerçekten korkunç. Ve soğukkanlı.
iki bin yirmi beş yılında çok soğukkanlı.
Çok soğukkanlı. Evet.
Ee, Isparta'da yaşanıyor bu. Ee, Keçiborlu'da sanırım. Isparta Keçiborlu'da.
Ben ben yayındayım. Chat, chat'in, chat'in içindeyim yani.
Şu an ekranda gördüğünüz beyefendi, yani biraz yaşça büyük beyefendinin adı Ferdi Özdemir ve Ferdi Özdemir'in yanındaki hanımefendi ise onun eşi Ümran. Ümran'ın yanındaki ise Ümran'ın bir zamanlar görüştüğü kırığı. Ee, ne yazık ki Ferdi Özdemir şu an aramızda değil. Ee, yüksek ihtimalle başından aldığı kurşun yarasıyla ee, işte bulunamasın diye, yüksek ihtimalle diyorum. Neden? Çünkü bir insanın kafasını niye saklarlar? Ee, başında bir kurşun vardır. O kurşun da eğer ruhsatlı bir silaha aitse şu anda Ferdi Özdemir'in katili aranıyor. Ferdi Özdemir önce kayıp olarak aranıyordu. Daha sonrasında başı kesilmiş, aracın içinde, e, birçok kez bıçaklanmış ve yakılmış halde bulundu ve acaba faili kim ya da kimler diye araştırılırken karısı Ümran'ın, e, eski erkek arkadaşı Meriç mi, Serkan mı, işte Seydi mi filan fıstık derken Müge Anlı'da günlerdir işlenen konu bu konu. İşte neden başı kesildi diye hala konuşuluyor olsa da neden başının kesildiği çok, e, açık değil mi? Yüksek ihtimalle, yine ihtimal olarak söyleyeyim, bu köyde bilinen bir konu olduğu için, e, ben de onlar gibi düşünüyorum ama, e, başının kesilmiş olmasının sebebi, e, silahın işte ruhsatlı olması. Şimdi bu konuda, e, bir gelişme yaşanıyormuş aslında. Böyle bir dokuz kişi gözaltına alınmış, beş kişi gözaltına alınmış falan. Gelişmeler yaşanmış. Fakat sonrasında bir durulmuş konu. Böyle bir durağanlaşmış. Müge Anlı'da da yavaş ilerliyor. Çünkü ben Isparta'da, işte benim takipçilerimden, bir de ben Isparta'da okudum. Ee, oradaki bölge halkıyla da görüşen bir insanım. Hatta bu influencer mı oldum artık, adı ne, neyse. Olduktan sonra beni buldular, yazdılar falan. Bu insanların şu anki bu konunun gidişatıyla ilgili düşünceleri şu. Yani diyorlar ki Ümran için işlenmiş bir cinayet gibi durmuyor yani, daha ziyadesiyle Ferdi'nin de özel hayatına bakılmalı. Eğer birisi Ümran için bu cinayeti işlediyse Ümran'la görüşmelerinin o gece son dakikaya kadar, ee, son dakikaya kadar görüşmeleri, e, olmuş olmalı diyorlar. Yani sıcak bir ilişkinin yaratabileceği vahşi bir cinayet olduğu düşünülüyor. Açık söyleyeyim ki ya Ferdi'nin, e, özel hayatıyla ilgili ya da Ümran'ın, ama her nasıl diyeyim yani Ümran'ın özel hayatıyla ilgili her konuşulduğunda bundan on sene önceye, on üç sene önceye gidiyor ya, öyle değil. Yani sıcak bir ilişkinin yarattığı bir cinayet olduğu söyleniliyor Isparta çevrelerinde. Fakat ben ne düşünüyorum derseniz, e, ben şunu düşünmekten kendimi alamıyorum. Neden ısrarla e, bu çocuğun adı neydi ya? Bir dakika bulacağım şimdi. Meriç. Meriç'in ısrarla, evet sevgilisi siyahlı olan. Meriç'in ısrarla on üç yıl önce, on üç yıl önce, on üç yıl önce görüşmüştük şeklinde konuşmasının sebebi ikinci bebeğin babası bakın ben değilim, tarihler tutmuyor demesi. Yani ee, ya ikinci bebeğin babası ben değilim diyor ya da Ümran da şunu iddia ediyor. Yo, o eve geldiğinde ikinci bebek zaten vardı diyor. Yani ikisi de şunu demek istiyorlar. Sen çocuklarımdan birinin babası değilsin, insanlar yanlış anlamasın demek istiyorlar ama bu kuşku zaten insanların içine düştüğü için yüksek ihtimalle Ferdi Özdemir'in ailesi o çocuklara bir D N A testi isteyecektir. İlerleyen dakikalarda Müge Anlı'nın programında olmaya devam ederlerse bunun konuşulduğuna şahit olursunuz. Şu an insanlar e, çok e, nasıl diyeyim böyle hiç işte ne derler, sıcağa soğuğa dokunmuyorlar. Ee, böyle çok hanım hanımcık, çok kibar kibar <laughs> konuşuyorlar. Ama ben inanıyorum ki Ferdi Özdemir'in akrabalarının da aile fertlerinin de içine kocaman bir kurt düştü. O da Meriç'le ilgili bir kurt bu. Ee, diyecekler ki yarın öbür gün evet bir D N A testi yapılsın. Çünkü Meriç'in söylediği başka, Ümran'ın söylediği başka. İki tane çocuk var. O iki tane çocukla E, o evin içinde dokuz on dakika, yirmi dakika, otuz dakika bilmiyorum artık. Zaman tutmadık. E, nasıl görüştünüz? O iki tane çocuk evin içindeyken nasıl e, ilişki yaşadınız? Nasıl sevgili oldunuz? Ne konuştuğunuza gelince açıkçası Ümran o iki çocuğun da evde olduğunu çok rahat bir şekilde e, söylemek istiyor ki içeride ne yaptıklarından bile önemli onun için. Çünkü yarın öbür gün eğer D N A testinde Ferdi Özdemir'e ait çıkmazsa çocuklardan birisi, e, işte o zaman o zaman durum kötü. O zaman durum kötü. Neyse. Ee, hikaye bu. Bu arada e, biliyorsunuz dosyanın avukatı Duygu da influenza olmuş. Çok geçmiş olsun. Buradan öpüyorum kendisini. Sanırım annem de, benim annem de e, influenza olmuş. Yüksek ateş. Ben tatildeyken yüksek ateşle e, bayağı mücadele etti. Sanırım bu yeni hastalığın, virüsün e, şeyi yüksek ateşmiş. Öyle.
Anneannene de sana da çok geçmiş olsun Duygucum. Seni öpüyorum. Yapılabilecek çok şey yokmuş. Öyle söyleyeyim. Dinleneceksin. O paroller, maroller, ateş düşürücüler, ağrı kesiciler hiçbir şey fayda etmiyor. Biraz zaman geçmesi gerekiyor ne yazık ki. Ben atlattım da oradan biliyorum yani. Çok zor geçti. Engin'e ateş yaptı, bana yapmadı ama benimki de zor geçti. Umarım bir daha yakalanmayız. Cuma günü zaten çocuklar okul tatilindeler. Ee, işte öyle bir iki haftada öyle dinlenseler. Kışı yedik diyebiliriz yani. Geriye ne kaldı şunun şurası? Şubat kaldı, bir Mart kaldı. Antalyalılar için söylüyorum. Evet, uzun sürüyormuş geçmesi. Evet, bir tane oyundan görüştüğü arkadaşı var Serkan. Bir de bu Meriç var. Ee, Seydi'nin de kendisine aşık olduğunu, Seydi'nin gözünün kendisinde olduğunu söylüyor. Komşuları galiba o da. Yani Ümran da yani köyde kendine bir takım eğlenceler bulmuş diyelim. Yani gerçekten eskiden köylerde panayırlar vardı, sirkler vardı. Bunları kaldırdınız, hiç iyi olmadı. İnsanlar oralara gidip eee, eğleniyorlardı. Şimdi birbirleriyle eğleniyorlar. Keşke e, biraz daha aktif bir köy hayatı olsa. Köy hayatı dediğiniz şeyde insanlar da zaten sabahın köründe kalkıp artık inek sağmıyorlar. E, işte tarla biçmiyorlar. E, yani yapabilecekleri az şey kaldı. Bunların içinde birbirlerine göz dikmek de dahil. Keşke eğlenebilecekleri işte eskiden e, açık hava sinemaları, sinemalar, ondan sonra işte gösteriler, panayırlar olurmuş. Keşke yine bu şekilde olsa, köy kahveleri bile kalmadı. En azından e, bu hale gelmezlerdi diyorum. Ümran'ın bön bön bakışı sinir ediyor demiş. Ümran'ın bu şekilde bakmaktan başka bir seçeneği yok. Yani Ümran ne yapabilir ki şu an? Şu an ne yapabilir ki? Yani Ümran'ı kaldır, Alime Toprak, Alime Toprak'ı kaldır. Ee, onun yerine Selime'yi oturttur. Selime'ydi galiba adı, değil mi? Hani bundan bir önce aynı yerde oturan bir kadın vardı. İşte onu kaldır, Fatma Burhan'ı oturttur. Yani bunlar hep aynı tip kişiler ve ne yazık ki bunların kocaları hep böyle cinayete kurban gidiyor. Farkında mısınız bilmem.
Çok teşekkür ederim bu akşamki yayına katkılarınızdan dolayı. Ee, chat'teki moderatör arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Birkaç günlük aradan sonra geldim çıktım canlı yayına ama e, böyle öğrendiğim yeni bilgileri bazı konulara uyarlayabilmek e, ya da yeni bir kapı açabilmek beni çok heyecanlandırıyor. Benim için önemliydi. E, özellikle bu notlar olayıyla ilgili insanların birbirine atamayacağı bu şekilde iftira yok. E, yazamayacağı şey de yok. İnsanın, şeytanın daha doğrusu aklına gelmeyecek şeyler insanların aklına gelmeye başladı. E, umarım bunların da önüne geçilebiliyorsa geçilir. İyi akşamlar. Hoşça kalın.